Merhaba arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Gülten Yıldırım. Yeni bir soru çözümü videosuyla yine birlikteyiz. Bu dersimizde beşinci sınıfın alan ölçme konusuyla ilgili sorularımız var. Bunları çözeceğiz. Şimdi ilk soruma geçiyorum. İlk soruda aşağıdakilerden hangisi bir küpün açınımı olamaz diyor. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. A seçeneğine baktığımda evet bu bir küpün açınımı. Şöyle katladığımızda üst üste geldiğimizde kapak bu şekilde geldiğinde bu doğru. B'ye bakıyorum. Bu da buraya geldiğinde bu bunun üstüne kapak olarak geldiğinde B'nin açınımı da doğru. C'ye bakıyorum ama burada bir hata var. Çünkü şurada açınım bu şekilde olmalıydı. Şöyle düzelteyim arkadaşlar. Şöyle. Eğer küp açılırsa bu şekilde açılırsa görüntüsü bu şekilde olmalıydı. Fakat yanlış verilmiş. O zaman cevabımız C şıkkı. Bu soruda şekildeki A B C D dikdörtgeninde A B sekiz santimetre, B C beş santimetre olduğuna göre dikdörtgenin alanı kaç santimetre karedir diyor. Şimdi biz dikdörtgende alanı bulurken nasıl yapıyorduk? Kısa kenarla uzun kenarı çarpıyorduk. Uzun kenar sekiz santimetre, kısa kenar beş santimetre. Çarparsam A B C D dikdörtgeninin alanını verir arkadaşlar. sekiz kere beş kırk santimetre, yani cevabımız A şıkkı. Şimdi bu soruya geldik. Ayrıt uzunlukları altı santimetre olan yukarıdaki küpün her bir ayrıtı bir santimetre kısaltılırsa yüzey alanı kaç santimetre kare azalır diyor. Yani bizden yüzey alanının farkını istiyor. Önce bu küpün yüzey alanını bulalım. Yüzey alanını nasıl buluyorduk arkadaşlar? Küp denilince aklımıza ne gelmeli? Bütün yüzeyleri birbirine eşit ve altı tane kareden oluşuyor. Karenin alanı nasıl buluyoruz? Kenarlarının bir kenarının karesini alarak. altının karesi nedir arkadaşlar? otuz altı. Peki küpte kaç tane kare var? altı tane. Yüzey alanını altı ile bir kenarının alanını çarpıyorum. Yani altı çarpı otuz altıdan iki yüz on altı. Şimdi yeni küpü çiziyorum. Yani bir santimetre şöyle kısaltarak. Şöyle. altı santimetreden bir santimetre çıkartırsam yeni ayrıtın kenarı beş santimetre olsun. Şimdi bu küpe göre yüzey alanı alalım. Yine yüzey alanı kaç tane, yani kaç yüzeyden oluşuyor? altı taneden beşin karesini alırsam bakın şuraya yirmi beş, altı kere yirmi beş yüz elli. Yeni küpümün yüzey alanı yüz elli santimetre arkadaşlar. Bizden bunun farkını istiyor. iki yüz on altıdan yüz elliyi çıkartırsam cevabımız altmış altı, yani D şıkkı. Diğer soruya geçiyorum.
Şekilde T E F O dikdörtgeninde T E'yi on beş santimetre, E F'yi dokuz santimetre olduğuna göre dikdörtgenin alanı kaçtır diyor. Alanı nasıl buluyorduk? Kısa kenarla uzun kenarın çarpımını. Burası uzun kenar, karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Alanı bulmamız için uzun kenarla kısa kenarı çarpıyorum arkadaşlar. on beş ile dokuzu çarparsam cevabımız yüz otuz beş, yani D şıkkı. Geçiyorum diğer soruya. Birim kareli kağıttaki şekillerden hangisinin alanı en büyüktür? Şimdi arkadaşlar renkli kareleri görüyorsunuz ve birim kare diyorsa o zaman karelerin kenarlarını bir birim alacağız. Şu şekilde uzunlukları birer birim. Şunları sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. Yani A şıkkı on üç birim kareden oluştuğuna göre on üç birim cevabı. B'ye bakıyorum arkadaşlar. Sayarsam iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. Burası da on bir birim. C şıkkına geliyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Burası da on dört birim. D'ye geliyorum arkadaşlar. iki, dört, sekiz, on, on iki, on beş birim. Şimdi bizden en büyüğü istiyor. O zaman hangisi en büyük? Tabii ki D şıkkı. on beş birim kare var içerisinde. Cevap D arkadaşlar. Dikdörtgenler prizması biçimindeki bir akvaryumun boyutları iki desimetre, üç desimetre ve dört desimetredir. Akvaryumun yüzey alanı kaç desimetre olsun diyor. Şimdi biz yüzey alanını bulurken dikdörtgenler prizmasında ne yapıyorduk? Kenarları birbirleriyle çarpıp sonra iki katını alıyorduk. Yani şöyle arkadaşlar, şu an şöyle de yazabilirsiniz formülü. Mesela diyelim ki kenarları A, B, C olsun. Önce formülü yazayım size. A ile B'nin çarpımı, A ile C'nin çarpımı, sonra B ile C, C'nin çarpımı. Şimdi bize hangi kenarları vermiş? ikiyi vermiş, üçü vermiş, dördü vermiş. Ve ben neyi bulacağım? Yüzey alanını. iki çarpı, önce iki ile üçü çarpıyorum. iki çarpı üç, iki ile dördü çarpıyorum. Ve sonra da üç ile dördü çarpıyorum. Düzenlersem arkadaşlar iki kere üç altı, iki kere dört sekiz, üç kere dört on iki, yirmi, yirmi altı. Yani iki çarpı yirmi altıdan yüzey alanını kaç buldum? elli iki desimetre buldum. Yani cevabımız arkadaşlar B. Geçiyorum soruyu. Birim kareli kağıttaki örüntüde boyasız alan kaç birim karedir? Boyasız alanlar arkadaşlar şu beyaz alanları söylüyor. Kareyi köşegenler iki eş parçaya bölmüş. Görebiliyorsunuz değil mi? O zaman iki tane beyaz kare bir tane birim kareyi oluşturuyor. Yani iki yarım bir bütünü oluşturuyor. Bu şekilde de düşünebilirsiniz. Ben şu yarımları bir sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane yarım var. Şimdi iki yarım bir bütün oluşturuyorsa sekizi ikiye bölersem kaç tane birim karem oluşur? dört adet birim kare oluşur. Şöyle de yapabilirsiniz. iki yarım bir bütün oluşturuyorsa sekiz yarım kaç tane kare oluşturur?
Doğru orantıdan bu şekilde de düşünürseniz yanlış değil arkadaşlar. Bölersem yine cevabım dört. Yani A şıkkı. Geçiyorum bu soruyu arkadaşlar. Yandaki yapı kaç birim küpten oluşturulmuştur? Şimdi biz isterseniz şu küpün tamamını bulalım. Sonra çıkartılan kısımlara bakalım. Görebiliyor musunuz? Şimdi tabanlardan başlayalım. bir, iki, üç. Burası üç birim. bir, iki, üç. Burası da üç birim. Aşağıyı çarparsam aşağıda dokuz. Bir de yüksekliğini çarparsam bir, iki, üç. üç çarpı dokuz tamamı, bakın tümünü diyorum, tamamı. Yani bu şeklin parçalar alınmadan önceki hali tamamı yirmi yedi küpten oluşuyormuş. Şimdi çıkartılan kısımlara bakalım. Bu kanattan bir tane çıkmış. Bu kısımdan arkadaşlar şuradan bakın buradan iki tane, şu yuvarda aldıklarım çıkartılmış kısımlar. Buradan da iki tane çıkartılmış. O zaman iki, dört, bir de burada var. beş tane küp eksiltmem lazım. yirmi yediden beşi çıkartırsam kaç tane olur? yirmi iki tane küpten oluşmuş bir yapıdır. Cevabım A şıkkı. Diğer soruya geçiyorum. Şimdi kare prizma ile ilgili aşağıdaki çocuklardan hangisinin söylediği yanlıştır? Bir kare prizma çizelim arkadaşlar. Şu şekilde. Burası kare. Şu dikdörtgenler, yüksekliklerimiz var. Tabanlar da kare. Şöyle düzelteyim. Şimdi yükseklikleri eşit uzunluktadır. Yan yüzleri kareseldir. Hayır, yan yüzleri dikdörtgenseldir. Üst kısımlar karedir arkadaşlar. Bu yanlış. Yükseklikleri eşit uzunluktadır. Evet, buralar birbirine eşittir. on iki ayrıtı ve sekiz köşesi vardır. Evet, bu da doğru. Yüz sayısı küpünküyle aynıdır. Evet, yüz sayısı kaç tane? altı tane. Küpün de kaç tane yüzü var? altı tane. Bu seçenek de doğru arkadaşlar. B de doğru. O zaman A seçeneğimiz yanlış. Şekilde A B C D K L M karedir diyor. Şimdi arkadaşlar C K K B eşitmiş. A B de on altıya eşitmiş. Bizden ne istiyor? Tüm şeklin çevresini istiyor. Şimdi dikkat edelim. Bakın ikisinin kare olması bizim için bir avantaj. Burası on altı ise iki eş parçaya bölmüşse burası sekiz sekiz düşer. Yani şu mavi karenin bir kenar uzunluğunu buldum. Burası sekiz, sekiz görebiliyor musunuz? Buranın uzunluğu on altı. Şuranın uzunluğu arkadaşlar on altı kare olduğu için. Şimdi benden çizi, şu an çiziyorum. Şekli izleyin. Burası A B. Bu şekilde bunların toplamını istiyor. Yani çevre demek bu demek. Şimdi bakıyorum bir, iki, üç, üç tane on altı var. üç çarpı on altı. Bakıyorum bir, sekiz, iki, üç, dört. dört çarpı da sekiz. Toplarsam çevreyi verir tamamını. üç kere on altı kırk sekiz. dört kere sekiz otuz iki. kırk, yetmiş, yetmiş sekiz, seksen santimetre bu şeklin çevresiymiş. Cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Diğer soruya geçiyorum.
Aşağıdakilerden hangisinin alanı en büyüktür diyor. Şimdi alanını en büyük bulmak için birim karelere bir bakalım. Kaç birim kareden oluşuyor? bir, iki, üç, dört. Burası dört birim. bir, iki, üç, dört, beş. Burası beş. Çarparsam bu bir dikdörtgen. Dikdörtgeni nasıl buluyorduk? Uzun kenarla kısa kenarın çarpımı. beş ile dördü çarparsam arkadaşlar burayı ne bulurum? yirmi. Geliyorum buna. bir, iki, üç, dört. Burası da dört. bir, iki, üç, dört. Evet, bu bir kare. Karenin alanı nasıl buluyorduk? Bir kenarının karesini alarak. Yani cevabımız burası da on altı. Geldim C seçeneğine. bir, iki, üç. Burası üç birim. bir, iki, üç, dört. Burası da dört. İkisinin tabi bu da bir dikdörtgen. dört kere üç buranın alanı on iki birim. Bu da bir dikdörtgen arkadaşlar. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı birimde bu uzunluk. Alanı nasıl buluyorduk? altı ile ikiyi çarparsam on iki birim. Şimdi A seçeneği bakıyorum. Bizden alanı en büyük olanı istiyor. Burası on iki, dört, on iki. Evet, burası da aynı çıktı. O zaman en büyük seçenek A seçeneği. Cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Diğer soruya geçiyorum. Şimdi bu şekilde A B C D dikdörtgenmiş. Şu evet görebiliyoruz. E B G F de kareymiş arkadaşlar. Buna göre boyalı alan yani mavi alanın tüm şeklin alanını istiyor bizden. Şimdi dikdörtgenlerde kural neydi? Karşılıklı kenarlar birbirine eşit olmalıydı. Burası on dört ise bu istikamet yani A B de on dört olması lazım. Ama burası dokuz. O zaman on dörtten dokuzu çıkartırsam buraya ne bulurum? beş birim bulurum. Peki burası neydi? Bir kareydi. Peki karenin bütün kenarları birbirine eşit değil mi? Evet. Şimdi bizden bu dikdörtgenle bu karenin alanını istiyor. Önce neyi bulalım? A, B, C, D dikdörtgenin alanı. Dikdörtgenin alanını nasıl buluyordum? Uzun kenarla kısa kenarı çarpıyorum. Yani üç ile neyi çarpıyorum arkadaşlar? on dördü. Çarparsam üç kere on dört kırk iki santimetre. Yani buranın alanı kırk ikiymiş. Şöyle dursun arkadaşlar. Geldim. E F G B şöyle yazayım. E F G B karesini. Karenin de alanını bulmak için bir kenarının karesini alıyorduk. Buranın da alanı yirmi beş. Yani şurası da yirmi beş. Bizden ne istiyor? Tamamının toplamını. Şuraya alayım arkadaşlar. kırk iki ile neyi toplayacağım? yirmi beşi toplarsam şöyle alayım. kırk, altmış, altmış beş, altmış yedi. Yani cevabımız altmış yedi santimetre. Hangi şıkta var? A seçeneğinde. Cevabımız Adana arkadaşlar. Geçiyorum bu soruyu.
Şimdi geldik bu soruya. Kenar uzunlukları seksen santimetre olan kare şeklindeki bir panoya, yukarıdaki gibi kenar uzunlukları yirmi santimetre olan kare şeklinde beş eş kağıt yapıştırılmış. Buna göre panonun boşta kalan kısmının, yani şu boşlukta açık sarı olan kısmın bizden ne isteniyor? Alanını isteniyor arkadaşlar. Şimdi ben nasıl bulurum? Tüm alandan, bakın tüm alanı bulacağım. Şu küçük karelerin alanını çıkartacağım. Peki bunlardan kaç tane var? Mesela buraya A diyelim. bir, iki, üç, dört, beş tane. Tüm alandan bu alan beş alanın karesini, karenin alanlarını çıkartırsam cevabımızı buluruz. Şimdi tüm alanı bulalım arkadaşlar. Kare olması tabii ki işimizi kolaylaştırıyor. Şimdi şu büyük karenin alanını bulalım. seksenin kare, seksenin karesini alalım. Cevap sekizin karesi altmış dört. Şöyle kısa yoldan alabilirsiniz. iki sıfırı da yanına atın. Şimdi şu küçüklerin alanını alalım. Peki yirmi ise buranın tek bir kenar uzunluğu alanını nasıl bulurum? yirminin karesini. yirminin karesi de nedir? dört yüzdür. Şimdi altı bin dört yüzden bir tanesi dört yüzmüş. Bakın bir tanesi. Ben kaç aç? beş tane var burada. bir, iki, üç, dört. O zaman beş çarpı dört yüzden altı bin dört yüzden beş kere dört yani iki bini çıkartırsam ne kalır arkadaşlar? dört bin dört yüz santimetre alan bulurum. Yani şu açık sarı alanın, buranın alanı dört bin dört yüz santimetreymiş. Cevabım B şıkkı arkadaşlar. Geçiyorum bu soruyu. Açınımı yukarıdaki gibi olan küp için aşağıdakilerden hangi iki yüz birbirine paraleldir? Şimdi paralellikte küplerin açılımı bu şekilde olduğuna göre karşılıklı bakıyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi bunlar birbirine paralelse zaten ilk hamlede şunlar görünüyor. Bakalım şıklarda var mı? Evet, hemen göründü. Diğerlerine bakalım. Bununla bu kesinlikle hayır olamaz. Bakıyorum narla üzüm çaprazlama kesinlikle gelemez. Karşı karşıya olmuyor. Kapak olarak geliyor arkadaşlar. Bakıyorum bununla da bu zaten yan yana ama karşılıklı paralel olduğuna göre B şıkkı cevabımız. Geçiyorum bu soruyu. Geldim buna arkadaşlar. Aşağıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgenlerden hangisinin alanı altmış santimetre karedir? Biz dikdörtgenlerin alanını nasıl buluyorduk? Kısa kenarla uzun kenarının çarpımını. onla neyi çarpıyorum? yedi. on kere yedi yetmiş. A'nın cevabı yetmiş. Bakıyorum altmış değil. Bunu eledim arkadaşlar. B'ye geliyorum. on iki ile altıyı çarparsam bakın uzun kenarla kısa kenarı çarpıyorum. yetmiş iki ama ben altmışı arıyorum. Bu da değil.
Geldim buna. dokuz ile sekizi çarpıyorum. Uzun kenarla kısa kenarı. dokuz kere sekiz yetmiş iki. Bu da değil arkadaşlar. D şıkkına bakalım. Uzun kenar on beş, kısa kenar dört. dört kere on beş altmış santimetre. Zaten bizden istediği buydu. Cevabımız D şıkkı. Diğer soruma geçiyorum. Aşağıda kenar uzunlukları verilen karelerden hangisinin alanı üç yüz yirmi dört santimetre karedir? Şimdi bir kenarını ne vermiş arkadaşlar? yirmi iki santimetre. Peki biz bir karenin alanını nasıl buluruz? Bir kenarının karesini alarak. Şimdi yirmi ikinin karesini alacağım. Alırsam yirmi ikinin karesi arkadaşlar nedir? dört yüz seksen dört. Bu değil. Bunu eledim. Geldim B şıkkına. Bir kenarı kaçmış? yirmi bir santimetre. O zaman yirmi birin karesini alırsam, bakıyorum alırsam arkadaşlar dört yüz kırk bir santimetre kare. Bu da değil. Geldim C seçeneğine. on sekizin karesini alıyorum. on sekizin karesini alırsam üç yüz yirmi dört santimetre kare. Evet, bu seçenek geliyor. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar. D'ye de bakalım. Yine karesini alırsak on yedinin karesini ne çıkar? iki yüz seksen dokuz santimetre kare. Cevabımız C şıkkı. Geçiyorum arkadaşlar bu soruyu. Geldim bu soruya. Şekilde A B C D ve D E F G birer kareymiş. E F beş santimetre ve A G üç santimetre olduğuna göre karelerin alanları toplamı kaç santimetre karedir diyor. Yani ikisinin kare olması bir avantaj. Çok daha rahat bulursunuz. Burası üçmüş. Bakın arkadaşlar şurada zaten bu kenar buraya ortak. Burası beş ise bütün kenarları beş değil mi karenin? Burası beş, beş. Peki burası sekiz ise burası kaç? sekiz. Burası kaç? Yine sekiz. Çünkü ikisi de kare. Bizden neyi istiyor? Alanlarını. Peki ben büyük karenin alanı nasıl bulurum? Büyük, mesela buna ne diyelim? Büyük x olsun. Bu da y olsun. X'in alanını bulmam için bir kenarının karesini alırım. Yani sekizin karesi altmış dört. Y'yi bulmam için, yani şu küçük kareyi bulmam için bir kenarı kaçmış arkadaşlar? beşmiş. beşin karesi de yirmi beş. Bizden ne istiyor? Bunların toplamını istiyor. Toplarsam dört, beş, dokuz, altı, iki, seksen dokuz. Cevabımız D şıkkı. Diğer soruma geçiyorum. Yukarıda açılımı verilen prizma aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı üçgen prizma. Hayır, olamaz. Çünkü bir kere üçgen prizmanın açılımı yok. Geçelim. Kare prizma olamaz. Çünkü kare prizma bu şekilde ve kareler olması lazım. Hep dikdörtgen var. Küp olamaz arkadaşlar. Küpü şu şekilde çizerseniz bu şekilde. Bakalım, zaten dikdörtgenler prizması görünüyor. Çünkü karşılıklı iki tane gör, şu şekilde açılımı da arkadaşlar. Hepsi dikdörtgenden oluştuğu için. Cevabımız D şıkkı, dikdörtgenler prizması.
Ayrıt uzunlukları yukarıdaki gibi olan dikdörtgenler prizmasının yüzey alanı kaç santimetre karedir? Arkadaşlar biz yüzey alanını nasıl buluyorduk? Bu kenarları birbiriyle çarparak ve sonra iki katını alıyorduk. Yani sekizi on ile çarpacağım. sekizi ne ile çarpacağım? beş ile, sonra onu da on beş ile çarpacağım. Bunların toplamını tekrar ne ile çarpacağım? iki ile. Şuraya düzenliyorum. iki çarpı sekiz çarpı on, sekiz çarpı beş ve arkadaşlar on çarpı beş şurası. on çarpı beş. Düzenliyorum. sekiz kere on seksen, sekiz kere beş kırk, on kere beş de elli. Şuraya alıyorum. iki çarpı hepsini toplarsam yüz yetmiş, yüz yirmi, elli daha yüz yetmiş. Ee, çarparsam tekrar iki ile yüzey alanını ne bulurum? iki kere yüz yetmiş, üç yüz kırk santimetre. Yani cevabımız A şıkkı. Geçiyorum arkadaşlar bu soruyu. Şimdi geldim bu soruya. Ayrıt uzunlukları yukarıdaki gibi olan cisimlerden kare prizmanın yüzey alanı küpün yüzey alanından kaç santimetre daha fazladır? Şimdi tıpkı dikdörtgenler prizması gibi, yani yüzey alanını nasıl buluyoruz? Bununla bunun çarpımını şöyle alayım. Önce buranın şu şeklin yüzey alanını alalım arkadaşlar. iki çarpı üç çarpı üç, üç çarpı sekiz ve tekrar ne var arkadaşlar? üç çarpı sekiz var. Düzenlersem iki çarpı üç kere üç dokuz. Şurayı düzenleyeyim arkadaşlar. üç kere sekiz yirmi dört. üç kere sekiz tekrar yirmi dört. Tekrar düzenlersem iki çarpı elli yediden burasının yüzey alanı kaç oluyor? yüz on dört. Bu birincinin, şurayı elimizde dursun. Geldim küpün yüzey alanına. Küpün yüzey alanı şuraya yazayım. Yüzey alanı nasıl buluyorduk? altı çarpı bir kenarının, yani bir yüzeyinin alanını dördün karesinden burası on altı, yani altı çarpı on altıdan doksan altı. Şimdi benden ne istiyor? yüz on dörtten neyi çıkartıyorum arkadaşlar? doksan altıyı çıkartırsam cevabım on sekiz santimetre, yani D şıkkı. Diğer soruma geçiyorum. Geldim arkadaşlar son soruma. Açınımı yukarıdaki gibi olan küpün kapalı şekli aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, bu buraya geldiği zaman aşağıya geliyor. Bu bunun üstüne gelecek, kapağa gelecek. Şurası, şu A noktası kapak olacak. Kesinlikle şunlardan biri olamaz. Bununla da bu şekil yan yana gelmesi lazım. Bakın arkadaşlar, burası her zaman üst kapaktır. Yani üst yüzeydir. O yüzden cevabım A şıkkı. Geldik bir çözüm videosunun daha sonuna. Umarım arkadaşlar faydalı bir video olmuştur. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Gelecek ders videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.